İşte MasterChef Güzide Mertcan'ın yeni evi. MasterChef Güzide Mertcan'ın yeni evine bakın. Nereden nereye? 7 milyonluk ultra lüks villasını satmıştı. Yeni evini böyle tanıttı. Resmen kutu gibi. Geçtiğimiz sezon TV8'de izlenme rekorları kıran MasterChef Türkiye son sezonunda yarışan ve son 4 isim arasına adını yazdırmayı başaran ve de yarışmanın fenomen yarışmacısı haline gelen Güzide Mertcan, yaptığı yemeklerin yanı sıra 7 milyon TL değerindeki lüks villasıyla, kocasıyla ve kardeşiyle günlerce konuşulmuştu. Lüks villası adeta olay olmuştu. Olay yaratan villasını satmasının ardından yeni evine taşındı. Mertcan yeni evini tanıttı ve şimdi de yeni eviyle gündeme geldi. Yarışmanın ardından sosyal medya fenomeni haline gelen Güzide, helikopter pisti dahi bulunan villasından 3+1 olan apartman dairesine taşınacağını açıklamıştı ve dediğini yaptı. Şimdiye kadar 7 milyon TL değerindeki bir villada yaşayan Mertcan, lüks yaşantısıyla sıklıkla adından söz ettirirken olay olan lüks villasını sattığını şu sözlerle duyurmuştu. Biz bu evde 4-4,5 yıldır oturuyoruz. Tapusunu aldığımız ilk günden beri satmaya çalışıyoruz. Belli sebeplerden dolayı satmak istiyorduk ve sattık. Uzun zamandır beklediğimiz bir şey olduğu için keşke demeyeceğim. Ben 10 yıllık evliyim. Evliliğim boyunca 6 kez ev taşıdım. Farklı farklı semtlerde, farklı evlerde yaşadım. Bu yüzden ev ile aramda çok bağ olmuyor. Dükkanımın üstünde kiralık bir daire bulduk. 3+1 bir süre orada oturacağız. En kısa zamanda oraya taşınmayı düşünüyoruz. Ve yeni evinin kapılarını açtı. Güzide Mertcan yeni evi hakkında şunları söyledi. Kocaman duvarları olan bir giriş yolundan evine giriliyor. İlk kez şehir merkezinde oturuyor Güzide Mertcan. Çocukluğunda İzmir Bornova Atatürk Mahallesi'nde oturmuş. Bu mahalle dağ başıymış. Ailesinin yaptırdığı bir aile apartmanında tüm aile bir aradaymışlar. Tamamen dağtaş bir alan ve toplu taşıma falan oraya buraya yakın değilmiş. Evlenip Başakşehir'e taşınmış ama orası da en ücra kesimiymiş. Oradan Halkalı'ya taşınmış. Orası da site içinde ama yine uzaktaymış merkeze. Hayatında ilk kez şehir içerisinde bir yerde oturuyor ve pencereden baktığında insanları görüyor. Ve bu durum Güzide için çok ilginçmiş. Yeni evi Bahçeşehir merkezde, küçük şeylerle bile mutlu olunmasının bilinmesini de ekliyor sözlerine Güzide. Yeni evi akıllı sistemli, 6. katta oturuyor. Asansöründe ayna olduğunu söyleyen Güzide, evlerinde hiç boy aynası yokmuş. 10 yıldır hiç boy aynası almamışlar. Nedeni ise ihtiyaç listesinde hep varmış ama bir türlü nasip olmamış almak. Boy aynası için yerleri de yokmuş zaten evlerinde. Ayrıca apartmanlarında dairelerinin önünde hep ayakkabılar varmış. Sadece kendi dairelerinin kapısında değil. Bir videosunda hayranları tarafından linç edilmiş ayakkabılar var diye. Çocuklar var, işimiz gücümüz var. Hep kapının önünden ayakkabı mı ayaklayalım diyor Güzide.
Eski evimdeki eşyaları getirdim diyor ve ekliyor. Şimdi evim Bahçeşehir Gölet'e bakıyor. Canım sıkıldığında, uykum kaçtığında balkonumdan dışarıyı izliyorum. Spor yapan insanlar görünce mutlu oluyorum. Dediğim gibi eskiden oturduğum ev merkeze çok uzaktı. Kar yağdığı zamanlar evde mahsur kalıyorduk. En yakın market 15 dakika uzaklıktaydı. Burada görmüş olduğunuz eşyalar eski evimden. Yeni bir şey almadık. Eski evimdeki eşyaları görmedikleri için yeni aldım sanıyorlar. İşte MasterChef Güzide'nin evinin diğer bölümleri.